Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burçin. Bugün sizlerle beraber ürkütücü mesajlaşmayı okuyacağız. Yani ismi Saklan arkadaşlar. Saklan ürkütücü mesajlaşmayı okuyacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bir erkek ve bir kız konuşuyor mesajlaşmada. O zaman başlayalım. Steve arkadaşlar erkek arkadaşlar. Julia ise kız arkadaşlar. Hadi o zaman, yani kadın yani. O zaman geçelim. Evde oturuyordum. Aniden sevgilin Steve'den mesajlar gelmeye başladı. Steve, Julia neredesin? Julia, şimdi eve geldim. Neden ki? Steve, beni dinle. Steve, hemen evden çıkman gerek. Julia, ne? Ne oluyor? Steve, orası güvenli değil. Açıklayacak zaman yok. Julia, ama peki ya arkadaşlar onu pek <laughs> okuyamıyorum. Bir dakika. Ya Lucy ne olacak? Steve, bırak onu. Onu arama. Yanına gitme. Julia, Steve, beni korkutuyorsun. Lütfen bana ne oldu? Steve, zaman yok. Zaman yok Julia. Hala <laughs> evde misin? <laughs> Arkadaşlar güldüğüme bakmayın da bir şeye gülüyorum. Siz boş verin. Julia, tabii ki evdeyim. Deli gibi davranıyorsun. Steve, lütfen sadece dediğimi yap. Hemen şimdi saklanmalısın. Büyük harflerle arkadaşlar yazmış ki Steve, hemen şimdi saklanmalısın demiş. Julia, saklanmak mı? Kimden? Evet arkadaşlar, bomba geliyor. Steve, Lucy'den. Bir şey oldu. O tehlikeli. Julia <laughs> tehlikeli. Arkadaşlar benim kusuruma bakmayın. <laughs> Neyse. Tehlikeli mi? Bana çok garip gelmişti. 6 yaşındaki bir çocuk ne kadar kötü olabilirdi ki derken çok, çok ümitlenmemeliydim. Ay bir dakika. <laughs> Önceki sene Julia'nın ayrıldığı bir erkek arkadaşı vardı. İsmi ise İsmi <laughs> yabancı arkadaşlar. Ve bunu düşündükçe Steve'ın haklı olabileceğini düşünmüştü. Julia Steve'den ayrılmıştı. Çünkü çocuk başka bir kız ile yatmıştı. Ve o akşam ona sabah haberleri izle demişti. Julia izlemişti. Kızın ölü olarak bedeninin ormanda bulunduğunu söyledi. Julia bu konuyu daha fazla düşünmek istemedi. Ama gene de inanmak istemedi. Julia, ama o sadece 6 yaşında. Steve, hep bir şeylerin yolunda olmadığını biliyorduk. Julia, ama o bizim küçük kızımız. Steve, onun nereden geldiğini bilmiyoruz. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Julia, geçtiğimiz yılın zor olduğunu biliyorum. Fakat, dedi arkadaşlar ve Steve oradan yazıyor. Zor mu? Julius, o bizim köpeğimizi öldürdü. Julia, o bir kazaydı dedi arkadaşlar. Ya inanmıyor arkadaşlar Steve'e. Steve de diyor ki, cidden buna inanıyor musun? Julia, Lucy'ye inanıyorum. Steve, yetimhanedeki kadın o gün garip davranıyordu. En azından bunu sezmiş olman gerek. Julia, sanırım, bilmiyorum Steve. Steve, Julia lütfen evden çık diye bağırıyor arkadaşlar. Acaba ne olacak? Çok ürpertici. Bana mesaj atmayı bırak. Gitmen gerek. Julia, anlamıyorum. Lucy nerede? Steve, seninle birlikte. Orada bir yerlerde. Bakıcı aradı. Lucy'nin gözlerinin bu sabah garip olduğunu söyledi. Julia, nasıl garip? Steve, sanki sadece göz bebeğiymiş gibi tüm gözü siyahmış. Julia, ne? O iyi mi? Ya bize ihtiyaç duyarsa? Steve, onun ihtiyacı olan şey bir hoca Julius. Bu saçmalıkla nasıl baş edeceğini bilen birisi. Julia, ne saçmalığı? Bana bir şey söylemiyorsun diye kızıyor arkadaşlar Steve'e. Steve, bakıcı Lucy'nin garip davrandığını söyledi. Normalden de garip. Gözlerine bakmaya çalışınca Lucy kusana kadar bağırmış. Julia hasta olmalı. Geçen haftaki kamptan bir şeyler kapmış olması mümkün. Steve, kuş kustu Julius. Julia, affedersin. Ne? Steve, küçük bir kuş. Ağzından çıktı. Julia, aman Allah'ım. Arkadaşlar bir kuş bir insanın ağzından çıkar mı? Ay çok kötü. <laughs> Steve, bakıcı beni aradı ve eve gitmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca Luci'nin onu korkuttuğunu. Julia, yani gitti mi? O yüzden mi arabası garajın önünde değil? Steve, arabası orada değil. Çünkü erkek kardeşi gelip bir saat önce aldı. Sağlık görevlileri bakıcıyı evimizin köşesinde her yeri bıçaklanmış halde buldu. Ay arkadaşlar çok kötü, çok ürpertici. Nasıl olduysa bıçaklanmadan önce 112'yi aramayı başarmış ve bunu yapanın Luigi olduğunu söyledi. Juliet, bu yüzden hemen gitmen gerek. Julia, Steve, kapılar ve pencereler. Julia, hepsi kilitlenmiş, açamıyorum. Arkadaşlar. Ay. Steve, ne? Ne demek istiyorsun? Julia, sanki sıkışmış gibiler. Steve, olamaz. Hemen saklanman gerek. Neredeyse eve geldim. 2 durak uzaktayım. Onun ulaşamayacağı bir yere saklan. Tavan arası gibi. Julia, korkuyorum. Lütfen yardım et. Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Steve, neredeyse geldim. Garajdan doğru geliyorum. Kapıyı kırmak için balta kullanacağım. Balta sesi duyarsan korkma. Julia, tamam, yakınında olacağım. Julia, Steve, baltayı buldun mu? Bahçe aletlerinin orada olması gerek. Julia, Steve. Julia, merhaba. Steve, merhaba anneciğim. Oh, oh my god. Bu arada devamı da var galiba. Bir bakalım. Ay bir dakika arkadaşlar. Bitmiş arkadaşlar. Yalnız o kadar güzel bir efsaneydi ki. Yalnız arkadaşlar tüyler ürpertici olduğunu ben de biliyorum. Merhaba anneciğim ne arkadaşlar ya. Of, sonu efsane gerçekten. Steve merhaba diyor arkadaşlar Julie'ye. Steve de diyor ki merhaba anneciğim. Ay arkadaşlar şu an çok böyle duygusallaştım ve çok ürperdim yani. Duygularım karıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız eğer <laughs> yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.